Dilşah 2. Meryem yakındakileri aldı hemen. Meryem, Dilşah, Meryem!
Kızım ben.
Nefes almadan izlediğimiz atışlar yaptı bu ikili. Dilşah da iyi attı Meryem de.
Marcel. Annesi.
Sayı Meryem'in 2-2.
Ya da Aycan'ı da alabilirsin. Sema ya da Aycan şu an diğerlerine göre en kötü atan ikili. Ya gerçi Yağmur da çok iyi atmadı.
Hepsi oynayacağım zaten.
Yağmur Ayşe'ye karşı hazır.
Haydi Ayşe!
Yağmur ve Ayşe engelden çıkarken galiba birbirlerine yanlışlıkla takıldılar. Çarpıştılar orada. Ayşe çıktı, Yağmur çıktı. Mekanizmaya geldiler. Ayşe, Yağmur. Dengede başa başlar. Birebir aynılar şu an.
Bravo Yağmur.
Son engele de birlikte geldiler.
Haydi Yağmur. İşte Ayşe, bak Ayşe. Ayşe. Ayşe kız.
Enteresan konsantrasyon dağıtmalar duyuyorum kenardan.
Ayşe.
Ayşe seslenen var mesela. Ayşe 9, Yağmur 9. Ayşe 8, Yağmur 9. Ayşe 7, 9'a 7'ler. Yağmur, Ayşe,
Ayşe. Ayşe.
Yağmur yine sert atışlara geçti Yağmur ama Ayşe 6. Önde gidiyor Ayşe, Yağmur düşürdü şimdi.
Sağında gel.
8'e 6'lar. Ayşe vurdu, düşmedi. Bir tane daha düşürdü. Ayşe'nin 4 kaldı.
Abi biri burada.
8'e 4'ler.
Gel.
Yağmur'un 8, Ayşe'nin 4.
Alttan at, alttan.
Atış şeklini değiştir dedi arkadaşları. Yağmur'a alttan atışa geçti.
Atamadı.
Yağmur bu arada Ayşe'nin artık 3 kaldı. Ayşe 2 kaldı. Yağmur 7'ye 2'ler.
Hadi Yağmur haydi.
Ayşe 1 kaldı, atarsa kazanacak.
Bravo Ayşe.
Az farkla kaçırdı. Büyük bir avantajı var Ayşe'nin Yağmur. Yağmur olmadı, Ayşe de kaçırdı. Ayşe kazandı.
Arkadaşlar alttan atamıyorum. Anlıyor musunuz? Nasıl istiyorsan değil, koşarken değiştirmeyecek.
Üstten de olmuyor ama.
Bu kadar.
Yağmur üstten de olmuyor.
Atamıyorum abi. Atamıyorum. Abi amuda da kalksam yok bu.
Dene bir, tamam sıkıntı yok. Ters el ters ayak bir denesene. Ters el ters ayak.
Allah Allah. Denemiyorum abi.
Ters el ters.
Yok, tersi düzü yok.
Hadi denedim ters el.
Atamıyorum.
Ters el ters ayak denedin mi?
Allah Allah, denedim İsmail. Böyle de atayım isterseniz.
Haklısınız, hepiniz öyle iyi atıyorsunuz.
Vallahi attın ya.
Tamam da ama sen de kendini kapatma yani
Tamam da ben iyi hissetmiyorum.
Ama vurduklarını alttan düşürdün ya,
sonuçta.
Hepsini alttan attım. Üstten bir tane bile
ondan diyor.
Ya öyle de olmuyor, böyle de olmuyor.
vuramadım.
En azından bir dene.
Yani sen kötü atıyorsun öbür türlü, hiç vuramıyorsun üstten.
Olabilir. Kötüyken daha iyi hissediyorum.
Tamam, sen iyi hissettiğin gibi yap.
Tamam öyle, evet.
Kadın oyunu ya bugün, kaybetmeyelim diye bir şeyler söylüyor.
Tamam olabilir. Dün de böyle ciddi olsaydınız madem.
Öyle bir şey yok.
Ne?
Dün gayet ciddiydik.
Dün ciddiyetsiz mi anlamadım.
Herkes ciddiydi. Yapamadık. Siz de yapamadınız.
Ya abi ben İTKK bu atışla bir ton insan eledim ya burada.
Biz de yapamadık yani. Ne alaka yani?
Buna güveniyorum demek ki.
Çok kötü atıyorsun öyle.
Tamam da Allah Allah.
Neyse abi boş ver, nabzı bir toparlansın kızın ya.
La havle ve la.
Boş ver çünkü.
Siz iyisiniz Altan. Ben...
Yani tuhaf tuhaf cevaplar verecek şimdi.
Abicim 3 tane düşürdün. Üçünü de alttanla düşürdün.
Saçma sapan bir tartışma çıkacak ya.
Niye tartışma çıksın?
Evet ya, bir dur bir dur.
Abi çünkü tuhaf tuhaf cevaplar veriyorsun
Tartışma çıkacak bir şey yok.
Oyundan geldin bir bırak.
yani. Nabzın yüksek.
Niye tuhaf cevap veriyorum Adem?
Yani dün böyle yapsaydınız, şöyle yapsaydınız, böyle yapsaydınız.
Evet gayet dalga geçiyordunuz. Herkes aynı fikirde.
Nasıl dalga geçtik dün ya?
Kim dalga geçiyor?
Sor bakalım bütün kadınlara.
Dün dalga mı geçiyorduk?
Siz kendinize baktınız mı hiç?
Benden duyunca mı sen böyle bir yükseliyorsun anlamadım.
Kendinize hiç baktınız mı siz?
Baktık valla ben her hafta düellodayım.
Ha?
Beni ilgilendirmiyor.
Hayır, kendinize baktınız mı? Haliniz nasıldı yani?
Ben çıkar yarışırım.
Keyfiniz nasıldı?
Keyfim hep güzel biliyor musun? Her an çok iyiyim.
Evet işte ben de ondan bahsediyorum yani.
Her an çok iyiyim. Keyif olarak.
Biz üzerimize düşen her şeyi yapıyoruz yani farkındaysan.
Tamam da benden geldiği için böyle söylüyorsun. Söyleyemiyor ya diğerleri rahatsızlığını.
Tamam da öyle söylenmez o zaman yani. Ne demek istiyorsun mesela?
Söylüyorum işte.
Yani dün biz bilerek mi oyun kaybettik?
Gayet dalga geçer gibi.
Onu mu demeye çalışıyorsun?
Bilerek oyun kaybettim mi diyorum sana.
Biz dün yorulmadık mı? Bir sürü tartışma yaşadık dün.
Bilerek oyun kaybettim mi diyorum.
Ben
Dinleyecek misin?
Böyle bir dokunulmazlık oyunu olur mu
sinir krizi geçirdim dün mesela.
Adem bilerek oyun kaybetmediğini biliyorum.
diye.
Ama çok ciddi değildiniz.
Ama söylenmez yani bu cümle.
Tamam ben herkes düşünüyor ben söyleyince hatalı olmuyorum yani.
Dün ben sinir krizi geçirdim mesela. Nasıl ciddi ciddi şey değildik yani.
Allah Allah.
Ben dün sinir krizi geçirdim ya. Yapamayınca sinir krizi geçirdim yani.
Neyse ya aman boş ver. Kimseyi ikna etmek zorunda değiliz.
Haklısınız yani herkes alttan iyi atıyor ama ben iyi hissetmiyorum. Zorla da atmıyorum ya, atmayacağım.
Kapattığın zaman atamıyorsun. Bazen çok da güzel atıyorsun yani.
Evet işte ama iyi hissetmiyorum.
Bazen atmak istediğinde, inandığında atıyorsun.
Evet.
İnan diye biz de sana söylüyoruz zaten.
Haklısınız ama inanmıyorum diyorum. Size de kötü bir şey de.
Ya abim 3 tane 3, hayır bir şey söyle de 3 tane düşürdün.
Ya hiç mi bir şey söylemeyeceğiz ben anlamadım ya.
Alttan atarak düşürdün.
Tamam. Haybeye düşürdüm ama.
Haybiye değil.
Olsun. Demek ki bir şey var yani.
Ters kol ters bacak at diyoruz mesela. Daha yakın.
Abi tövbe estağfurullah.
Diğer üstten attıklarından daha yakın. Daha isabetli gidiyor.
Sevmiyorum abi. Sen seversin sevmezsin. Ben sevmiyorum.
Ha, tamam kaybedelim mi istiyorsun?
Sevmiyorum.
Ya
Abi tamam, üstüne gitmeyin artık ya, yeter.
Abi konu kaybetmek değil. Siz nereden nereye çekiyorsunuz ya?
ne alakası var?
Ben anlamadım ki.
Ben mesela
Ben zaten her hafta gidip yarışıyorum orada.
ama bak ters konuşuyorsun.
Burada arkadaşlarım için
Tamam şimdi arkadaşlar oyun başlıyor.
Ilımsız
Tamam
savaşıyorum, anladın
konuşuyorsun.
tamam.
mı?
Şimdi
Benim düello ile ilgili bir
Abi tamam.
ben 15 tane sürünme gördüğüm zaman sürünmeyeceğim demiyorum.
problemim yok. Atışla da yok. Tamam, tamam.
Sevmiyorum ama sürünüyorum.
Ben de sevmiyorum ama atıyorum.
Yapmak zorundayım.
Tamam.
Her oyunda da atıyorum ben
Alttan atsan
Yağmur.
Hikmet abi, pardon da.
o zaman alttan at.
Yağmur gel.
Alttan at.
Hikmet sen de
Allah Allah.
İsabetli.
Meryem Sevgi'ye karşı hazır.
Haydi Meryem!
Yağmur atışlardan sonra arkadaşlarıyla biraz gerilim yaşadı.
Haydi Meryem!
Özellikle Hikmet'le.
Aferin haydi Meryem!
Ben zaten her hafta.
Haydi Meryem!
Meryem Sevgi mücadelesinde iki isim aynı anda dengedeki mekanizmadalar. Meryem öne geçti. Sevgi de Şimdi arkasından geliyor rakibinin.
Sen de Meri haydi.
Bakalım Meryem'den beraberlik sayısı gelecek mi? Gönüller takımı da tabii kadınlar turunda farkı açıp galibiyete ulaşmak istiyorlar. Sevgi isabeti buldu. Meryem. Meryem bir tane daha düşürdü önde.
İkisi önde Meri gel.
8 tane var Meryem'de.
Haydi haydi öndeyiz haydi.
9'a 8'ler. Meryem 7. Sevgi. Arka arkaya Sevgi'den harika atışlar. Üst tarafı temizledi, bir de soldan düşürdü.
Öndeyiz.
5'e 5 kaldılar. Bir anda yaptığı atakla Sevgi rakibini yakaladı. Meryem, Sevgi. Sevgi vurdu. 4. Meryem 4. Meryem 3. Öne geçti. Meryem 2. 4'e 2'ler yine. Çok hızlı atışlar izliyoruz. Meryem 1. Sevgi kaçırdı.
Dört var onda dört.
Meryem, Sevgi 3'e 1'ler. 2'ye 1'ler. Vurdu, düşmedi. Bu da olmadı. Meryem, Sevgi kaçırdı. 1'e 1'ler. Sevgi olmadı. Meryem vurdu, yine düşmedi. Meryem. 3-3.
Geçecek.
Herkesin şeyi doldu artık biliyor musun? Depo doldu yani. Herkes bir patlayacak yer veriyor. Ağla. Ağla kendini rahatlat ya. Vallahi niye ağlamasın ki? Ağla. O da yoruldu ya. Bırak ya ağla. Ağlama deyince ne oluyor sanki?
Kuzum geçecek. Çok az kaldı. Dayanacağız. Dayanacağız. Hepsi geçecek. Vallahi bak. Hepsi geçecek. Hepsi geçecek. Söz veriyorum. Seni çok iyi anladığımı bil, tamam mı? Hep yanındayım.
Birebir kalmıştınız. Sen toplamadaydın. Kız atamadığı için aldın.
İşte atamayanı atıyorlar.
İşte dört tane toplayacaksın işte onu söylüyorum ya.
Hayatım ben de 3 tane vurdum, devirmedi.
Tamam işte risk yani risk alıyorsun.
Tamam, ikincisini de toplamaya gittim de aldım hepsini zaten.
Yani gitti dört.
Doğru almam gerekiyordu.
Çünkü onda dört var diye bağırıyorum burada.
Orada evet.
4'e 2 ya. O dörü toplaman gerekiyor.
4'ten 2 almam biraz
Evet, bir daha evet.
İki tane almak risk yani.
riskliydi.
Kesinlikle.
O riskten kaybediyorduk sayıyı. Söyleyeyim yani. Senin iyiliğin için söylüyorum.
Ama çok şükür kaybetmedik.
Onda 2 sende şey kalsın.
Kaybetmedik de yani bir dahakine onu yapmayalım.
2-2 kalsaydı belki hadi 1.